Evet. Hoş bulduk. Ne haber, iyi misin?
Temmuz ayında yeni bir düzenleme ile asgari ücreti
Bitlis, Baykan, Siirt, Diyarbakır yolu, Bitlis Çayı Viyadüğü ve bağlantı yolları açılışı için bir aradayız. iki bin üç yılında başlattığımız karayolu hamlesiyle özellikle karayolu ulaşım ağının gücüne güç kattık. Artan taşıt sayısına, artan taşıt hareketlerine rağmen trafik yoğunluğunu hafiflettik, kaza oranını yüzde seksen iki azalttık. Her yıl on üç bini aşkın vatandaşımızın canını güvenli yollar sayesinde kurtarıyoruz. Yatırımlarımız sayesinde sadece iki bin yirmi bir yılında yakıttan, zamandan, araç bakım ve işletme maliyetlerinden toplam yirmi sekiz milyar dolar tasarruf elde ettik. Bugün de dağlık bir arazi yapısına sahip şehrimizin güney illeriyle bağlantısını sağlayan güzergah üzerindeki Bitlis Çayı Viyadüğü'nü ve bağlantılı yollarını başarıyla tamamlamanın ve açmanın sevincini hep birlikte yaşıyoruz. Bugün Bitlis'e bir ilki kazandırmanın da haklı gururunu bütün Bitlislilerle beraber yaşıyoruz. Tamamı yerli ve milli mühendislik çözümlerimiz ve mühendislerimizin tasarımı ile inşa edilen Bitlis Çayı Viyadüğü kendi alanında dünya üzerinde yapımı tamamlanan ilk köprü olmuştur. yüzde dört eğimle on beş bin altı yüz ton çelik kullanılarak tek parça inşa edilen Bitlis Çayı Viyadüğü'nde tam bin kilometre kaynak yapılmıştır. Viyadükte kullanılan çelik miktarı Eyfel Kulesi'nin inşasında kullanılan çeliğin tam iki katıdır. Sadece örnek gösterdiğim bu miktar dahi projemizin nedenle önemli ve büyük olduğunun kanıtıdır. Viyadük sayesinde başta tarım, hayvancılık, sanayi ve turizm olmak üzere bölgenin sosyoekonomik gelişimine önemli katkılar sağlayacağız.
Bu düşüncelerle projemizde emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, ülkemizin geleceğine ışık tutan her projede yanımızda olduğunuz ve desteklediğiniz için bütün çalışma arkadaşlarım adına şükranlarımı sunuyor. Bitlis, Siirt, Diyarbakır yolu, Bitlis Çayı Viyadüğü ve bağlantı yollarının tüm ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Kıymetli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Açılışını yapmak üzere canlı bağlantıyla birlikte olduğumuz dokuz yüz metre uzunluğundaki Bitlis Çayı Viyadüğü ile iki bin yüz metre uzunluğundaki bağlantı yollarının şehrimize, bölgemize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Bitlis'ten Bitlisli kardeşlerimin selamlarını, saygılarını sizlere iletiyorum.
Bismillah.